Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hıdrellez nedir hocam diye bir takipçim soruyor. Allah razı olsun. Hakikaten güzel bir bilgiye ulaşmamıza vesile oldu. E, hem yeni bir şey öğrendiğimize seviniyoruz, hem büyük alimlerimizin yine bir tavsiyesi, yine bir sohbet meclisine katıldığımıza seviniyoruz. Öncelikle bu sohbeti yine de tesirli olması için şunu iki hususu dile getirmek istiyoruz. Bir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sahabe-i kiram Resulullah'a olan tazim, tevkirlerinden dolayı soru soramıyorlardı. Fakat bir kişi gelse de soru sorsa diye bekliyorlardı. Yani niye soru sorsa? Çünkü bir şeyler öğreneceğiz diyorlardı. Onun için soru sorulması çok güzel bilgilere vesile oluyor hakikaten. Kendimiz de o soruyu bilmiyorsak öğreniyoruz etraftan. Bir sorunun öğrenilmesi o beldeye rahmet yağılmasına vesiledir. Nice fitnelerin def olmasına vesiledir. Mesela işte görüyor musun sahibi zaman evlatları. Nice kitaplara bakıyoruz. Hızır Ellez'in işte kitap ve sünnette yeri yoktur. İşte Hızır Aleyhisselam'ın İlyas Aleyhisselam'la buluştuğu gün hadis-i şerifte sadece işte nehir bayramın birinci günü Mina'dadır. O ikisinin buluştuğu yeri yoktur diyor. Hatta bazı işte ehli sünnet alimi olarak bilinenler tarafından kayıtlarda şey diye geçiyor işte <clears throat> o günde bidatler işleniyor, olmaz o gün ne itibar edilmez gibi bilgiler de var. Fakat bakın Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam'ın buluştuğu gün hakikaten evet Mina'dadır. Fakat Hıdrellez günü hakkında dahi güzel malumat vardır. Peki zikir ehli hakkında bahsedilecek birazdan videoda. E, zikir ehli olabilmemiz için, ey akıl sahipleri, zikir ehli olabilmemiz için o zikir ehlinden kasıt kalbin zikridir. Kalbin zikridir. Kalbin zikrine ulaşmamız için ise biz lokmamız tayyip olması lazım. Büyük alimlerimizin sohbetini dinleyince insan ne kadar seviniyor. Yine bir bilgiye ulaştım diye. Fakat o sevincimiz hakikaten mıdır? Kalbin zikri sebepli her zaman yeşil kalır hakikat ehli.
Diye bir bilgi söylenecek şimdi, biraz sonra dinleyeceğiz. Allah Teala hakikaten istifade edenlerden etsin deniliyor ya. Hakikaten nasıl istifade edeceğiz? Hayret bir şey. Biz o büyük alimlerden bize kalan bilgileri, emanetleri hakikaten muhafaza edebiliyor muyuz? Hakiki zikir demek kalbin zikridir. Kalbin zikri neyle olur? Rabıtayı tutturabilmek ile olur. Rabıtayı nasıl tutturacağız eğer lokma habis ise? Onu bazıları diyor ki içinde olduğu ne malum diyor. Artık o kadar bu ifşa oldu. İçinde olduğu ne malum değil. Herkes biliyor onun hem zarar, iki tane illet vardır habis lokmanın terki için. Hem zarar olduğu için terk edeceğiz, hem o sistein denen hınzır maddesi katıldığı için terk edeceğiz. Üçüncü bir şart da vardır kalbin zikri için. Besmele ile, zikirle yapacak ekmeği yapan kişi ibadete, taata kuvvet olsun diye yapacak. Mubah diyemeyeceğiz. Niye? Çünkü bir, geçerli özür yoktur. İki, zararlı şeye mubah denilemez. Bunlar biz şahsi indi fikirlerimiz değil, fıkhi ibarelerden hulaseleri aktarıyoruz buraya. Daha nice çok deliller vardır, İnşallah aktaracağız. Bir de üçüncü bir husus var ki sen kalbim zikir yapsın diyorsan öyle bir taam yemen lazım ki o taam zikirle, abdestle, ibadete kuvvet olsun niyetiyle yapılması gerekiyor. Bunu Silsile-i Sadat uleması söyledi. Biz o ulemayı, o Silsile-i Sadat ulemasının kavillerini sevdiğimizden emin miyiz? Biz bunları ihya etmemiz gerekiyor. Nice kişi kendisini terk etti. Nice kişiler kendilerini terk ettiğini zannediyorlar. Fakat gaflette yapıldığını itibar etmiyor. Şu gaflette yaptı, bu gaflette yaptı, itibar etmiyorlar. Halbuki hadis-i şeriflerde, işte İhya'da bir hadis-i şerif vardır. Ancak takva la te'kulu illa ta'amı taki. Ta'ame taki, işte muttakinin taamını yiyin. Ne demek o? Muttaki zikirle yapıyor, onu ye. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızının evine giriyor, orada bir süslü bir şeyin durduğunu görüyor. Evine girmeden çıkıp gidiyor. Evin giriş kapısının önünde ağaca elini koyuyor, bakıyor süslü bir şey var, oradan çıkıp gidiyor. La yecuzu li ve lin nebi, işte benim için, nebiler için süslü eve girmek caiz değildir diyor mesela.
İşte takvalının taamını yiyin hadisi şerifin izahı çoktur. Bizim ülkemize tasavvufu koruyacağım diyen merdan lazım. Tasavvuf nasıl korunacak? Zikir ahkamı korunmuyorsa? Tasavvuf ehli demek kalbi zikredebilen kişilerdir. Nefsini öldürerek, nefsine muhalefet ederek. Biz bu ahkamı ihya etmemiz lazım. Asıl olan budur. Evet, Hıdrellez hakkında ki sohbet, buyurun dinleyin. Yani özür dilerim. Özür dilerim, bu sohbetin evveline böyle bir izah koymak zorunda kaldık. Çünkü hakiki istifade diyen bir şey vardır. Hakikaten istifade edelim. Zikir ehli olalım diyorsak önce lokmamız tayyip olması gerekiyor. Şimdi çare yoktur diyorsunuz. Bu söz yanlış olduğu ispat oldu. Niye? Çünkü günümüzde işte su değirmeniyle ata tohum buğdayını ortaya koyanlar çıktı. Hatta fırıncının itirafını da kaç kere paylaştık. Fırıncının kendisi diyor. Tesadüfen yani tevakufen. Tesadüfen karşımıza çıktı da tevafuk oldu. Fırıncı kendisi diyor. Biz katıyorduk, sonradan fabrikanın kendisinden katıyor diyor. Çünkü onu katmazsa açılmıyor artık diyor. Ata tohum buğday yetiştirilmeden bunun çaresi yok diyor. Eğer ilim ehliyiz diyorsak, mesela az bir ilmimiz varsa bu nimetleri ortaya koymakta mesulüz. Parayı nereden alacağız? Eğer biz bunu yapmaya Kamil Mürşid Hazretleri ne buyurdu? Zor işlerin kolaylığı o işin ehemmiyet, elzemiyetini tahakkuk iledir. Bu iş bize lazım dedik mi para bulunur. Şimdi şöhret için tasarruf yoktur diye şöhret için. Yani demin ne dedik? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem süslü eve girmemiş hadis-i şerifte. O zaman bizden yarın ahirette şu camileri ya da şu kendi oturduğunuz binayı niye süslemediniz diye sormazlar. Niye sofraya tayyip lokma koymadınız diye soracaklar. Bakın Sedd İskenderi divarı nasıl kuruldu? İşte kurşun, işte demiri kaynatıp döktüler, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Yecüc Mecüc artık hiç çıkamaz hale geldi. Bunlar hep istişareyle oldu. Şunu şöyle yapalım mı diye teklif sundular. Teklif sunulması, efendim kime teklif sunuyorum? Kendi arkadaşlarıma. Teklif sunulması bir itaatsızlık değildir. Böyle düşünürseniz Kur'an-ı Kerim'deki ayet inkar etmiş olursunuz. Şu an Allah Teala dilerse hudhud kuşa bir şeyi bildirir. Gitti Süleyman Aleyhisselam'a senin bilmediğin bir haber getireceğim dedi. Söyleyeceğim dedi. Süleyman Aleyhisselam da "Hâzâ min fadli Rabbi liyebluveni", beni imtihan içindir. Ben şükür mü edeceğim Rabbim?
4-5 pehlivan meydana çıkıp da sermayelerini biriktirirse tarla satın alınır, ata tohum ekilir, efendim buyurun su değirmeni yapılır, birilerine iş verilir, ne güzel birileri işte bulmuş olur ki günümüzde nice vatandaş su değirmenlerini kapatmak zorunda kalıyor. Niye? Ucuz ama çok zararlı, ucuz ama çok zararlı. Piyasada öyle gıda var. Tüm hazır gıdanın tarifi bu. Ucuz ama çok zararlı. Yapay bal mıdır, yapay işte ekmek midir? İçerisinde katkı madde var mı? Yapay oldu şimdi. İçerisinde katkı madde var, koruyucu madde var. Ama Allah subhanehu ve teala yapay balı niye yasak etmiyoruz? Fetva söyleyerek kime yasak edeceğiz? Bizi alim olarak bilen ya da bizi ilim ehli olarak bilen, hocam ne yapayım diye soran herkese biz mesulüz, söylememiz lazım. Bal niçin yasak? Ayet var. Ve le'amurannehum işte şeytan ben onlara emredeceğim. Fele yugayyirunne halkallah. Allah'ın yarattığı nimetlerin hılkat asliyesini değiştirecekler. Şeyin balın hılkat asliyesi değişti. Haydi bu yasaktır diye her mescit imamı, her ilim sahibi kendisini bu hocaymış diye dinleyenlere bunu söylemesi lazım. Biz ihya edelim ki zikir, kalbimiz zikir yapabilmesi için zaruri şartlar bilinsin. Hüküm ihya olsun. Yine bir hoca abi, yine bir alim zat şöyle buyuruyor. Biz diyor evimizde diyor, hatta hatırlıyorum diyor, babaannem diyor bugünü e, şey süt yoğurt verir kendiliğinden diyordu. Hakikaten öyle oldu diyor ki bugünlerde Nisan yağmuru, yani Rumi takvime göre Nisan yağmurunun yağdığı günlerdir. Nisan yağmurunun şifası ise hadis-i şerifte gelmektedir. Hıdrellez de işte 22 Nisan, yani kış mevsiminden yaz mevsimine geçer günü sayılır. Yaşarma, her tarafın yeşil olma mevsimine geçiş günü sayılır. Ki bu da Nisan yağmurun yağdığı günlere denk gelmektedir. Hadis-i şerifte ise Nisan yağmurunun ne kadar şifa olduğu söyleniliyor. Onu almak ve bol bol içmek lazımdır. Nisan yağmurunu içen kişi o sene boyu hastalık görmemektedir. Bol bol içmek lazım. İçine okuyarak, üfleyerek içerse daha faydedir. Hatta yaşanan bir olay, bir kardeşimiz okuyor. Böyle sıradan bir kardeşimiz ama tabii rabıtasını tutturabilen, lokması temiz, hazır gıdayı terk eden, çocukları böyle dondurma çikolata yemeyen bir rabıta ehli okuyor böyle evine o suyu bulunduruyor. Sonra birisi geliyor, diyor ki ben işte uzun senedir e, işte Çocuk göremedim, işte hanımım çocuk göremedi, bir şey tavsiye eder misiniz? O da işte buzdolabındaki o dondurdukları Nisan yağmur suyunu veriyor, bunu içsin diyor, İnşallah çocuk görecek diyor. Hakikaten çocuk görmüş ama bu suyu veren kişi unutuyor. Sonra aradan 2 sene falan geçiyor. Evlerine tekrar onlar geliyor, o ne yapalım diye soranlar hocanın evine. Diyor ki hocam diyor, o verdiğiniz sudan içmiştik ve hakikaten hanımım hamile oldu. Şimdi o sudan yine isteriz, var mıdır diyor. Yani bunlar hayatımızda yaşanan şeylerdir. Zikrin kuvvetini ihya etmemiz lazım. Zikir nasıl yapılabilir? Nasıl o vele zikrullah ekber sırrına mazhar olunur? Müslümanların kuvveti zikir iledir. Allah aşkına bu tayyip lokma fitnesini ülkemizden kovalım. Evet, buyurun o sohbet.
Ve böyle bir mevsimde Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam buluşuyorlar. Buluştuklarında şöyle tesbih ederlermiş. Bismillah, maşallah, la yesukul hayra illallah. Maşallah, la yasrifu su'e illallah. Maşallah, ma kâne min ni'metin feminallah. Maşallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam böyle bir mevsimde bir araya gelirler. Bu tesbihatı okuyarak ayrılırlarmış. Kim bu tesbihatı okursa, ki inşallah okuduk, Cenab-ı Hak her türlü kazalardan, belalardan, harptan, hırsızlıktan, yangından, şeytan hilelerinden, akrep ve yılan sokmalarından da Allah onları muhafaza edermiş. Ya Rabbi bizi de muhafaza eyle. Evet, evet müminler. Hızır Aleyhisselam'a Hızır unvanının verilmesi ve kendisi büyük bir hükümdarın, zengin bir melikin oğlu olmasına rağmen dünyayı terk etmiş, ibadete kendini vermiş. Allah'ımız da onun halinden memnun olarak ona hayat suyu içirmiş, kıyamete kadar ömür vermiş Hazreti Allah. Ve Hazreti Hızır Allah'ı zikretmeye başladığı zaman etrafı yemyeşil olurmuş. Taşın üzerinde zikretse taş yeşerirmiş. Hızır, hazır da yeşillik demektir. Yeşillik, yeşeren demektir. Onun için de mevsimimizin yaz mevsimi, bahar, efendim, böyle bir yaz mevsiminin başlangıcını da teberrüken Hızır, Hiderlez ismi verilmiş. Umulur ki bu yeşilliklerden biz de ders alırız. Demek oluyor ki Allah Zikredenler yemyeşildir. Namaz kılanlar taptazedir. Kabe'ye dönenler, Kur'an okuyanlar, Allah diyenler, sevgili Peygamberimize salatu selam getirenler ihtiyarlamazlar, sararıp solmazlar. Bedenleri sararıp solsa da kalpleri taptazedir, yemyeşildir. İşte Hızır'ın yolunda olanlar yeşillikler içinde demektir. Cennetin yeşilliklerine kavuşacaklar demektir.
Bazı kişiler Hıdrellez günü diye işte batıl dinlerin adetlerini nişanlamaktalar, adetlerini yapıyorlar. Mesela mum yakma, ateşin etrafında falan. Hayır, biz işte mesela Nevroz ya da Mihircan gibi batıl dinlere ait olan merasimler halkımızda örf olarak gözükmekte vardır. Fakat bunlara dinen cevaz yok. Yine örf olarak gözüken adetlerden biri Hıdrellez. Bu herhangi bir batıl dinden giren bir adet değildir. İslam dininde aslı olan bir adettir. Fakat içindeki o hurafat, batıl hareketler yapılmaması gerekiyor. Mesela her geceni Kadir bil, her gördüğün kişiyi Hızır bil, her geceyi Leyletül Kadir bil. Emri de vardır. Yani o bereketi aramak da vardır. Yani bizim böyle bir gecelerde anladığımız şey zikirdir, tavbedir, Allah'a yaklaşmaktır, gözyaşıdır. Evliyaullah ağlamak 10 kısımdır. Ondan bir tanesi Allah için ağlamaktır buyurdu. Mesela Cüneyt Kaddesallahu Sırrahul Aziz Hazretleri bir gün hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Niye ağlıyorsun denilince bela eğer bir ejderha ise, büyük bir yılan ise de karşıma çıkarsa ona ilk lokma ben olayım, yeter ki Allah Teala'yı bulayım diye ağlıyordum. Öyle düşünüyordum. Fakat bu gece bana hitap olundu. Ey Cüneyt, sen bize belamıza sabredecek kadar birisi değilsin. Belamızı diyecek kadar kulluğun yok denildi bana diye ağlıyor. Yani ne demek bu? Eğer Allah Teala bizi hakikat mücadelesinde taş atılanlardan yapmıyorsa demek ki biz layık değiliz o mücadeleye. Sen zannediyorsun ki orada zarar var diye ben kaçtım kurtuldum, ne kadar akıllıyım. Aslında öyle değil. Sen layık değilsin o mücadelelere girmeye, o hakikati haykırmaya sen layık görülmedin. Bu bir. İkincisi işte Evliya Allah'tan istigasta bulunalım denildiğinde aslında iki tane itiraz vardır. Birincisi işte o meşhur Vahabilerin itirazı, nasıl siz sadece Allah'a tapmıyorsunuz diyor. Bu bir. E, ikincisi Evliya Allah'tan istiyoruz zannediyorlar. Fakat ortaya habis lokma koyuyorlar. Bu da Evliya Allah'tan istemeye bir fiili itirazdır. Artık şüpheli lokma yesek de bize feyiz ilahi geliyor, bize Evliya Allah yardım ediyor diyorlar. Bu da bir itirazdır, iftiradır. Evliya Allah bize yardım ediyor diyorlar. Peki biz itaat ediyoruz diyorlar. Bu itaat değildir. Bakın şeytan itaat sözünü nerede söyledi? Cüneyt Bağdadi Hazretleri diyor ki iblisi görmeyi arzuluyordum. Bir gün mescitten çıkarken uzaktan gelmekte olan bir ihtiyarı gördüm. Ve onu görür görmez içimde bir sıkıntı peyda oldu. İşte kötü niyetli kişiler ister sözünü dinle, ister kendisini gör, böyle kalbinde sıkıntı peyda olur. Kimsin dedim. Görmek istediğin kişi benim dedi işte. Görmek istediğin benim dedi işte. Cüneyt Bağdadi Hazretleri de ey mel'un, sen Adem Aleyhisselam'a secde etmeni engelleyen neydi? Niye Adem Aleyhisselam'a secde etmedin? Şeytan da dedi ki ey Cüneyt, sen ne zannediyorsun? Ben ondan, yani Allah Teala'dan diye kastediyor. Ben ondan başkasına hiç secde eder miyim? Bakın itaat diye zannediyor kendi isyanını. O şeytan sizi aldatmasın bu söz ile. Bu sözden Cüneyt Bağdadi Hazretleri dahi etkilendi. İtaat diye isimlendirdi kendi isyanını. Sen hiç ondan başkasına secde ettin mi dedi. Tekrar söylüyorum, çok dikkat edelim. Şeytana Cüneyt Bağdadi Hazretleri diyor ki niye sen Adem Aleyhisselam'a secde etmedin? Şeytan da diyor ki ey Cüneyt, sen ne zannediyorsun? Ben ondan başkasına hiç secde eder miyim? Sen hiç ondan başkasına secde ettin mi dedi.
Cüneyt Bağdadi Hazretleri diyor, İblisin bu sözü beni hayretlendirdi, hayretlere düşürdü. Bak, hayret etti bu sözünden. Evet, ben Allah'tan başkasına secde etmem dedi. Bakın, itaat sözüyle ne konuşuyorsunuz? İtaatı yanlış anlıyorsunuz. İtaat, şeriatın asli hükmü ne ise onu ihya ile olabilir. Salih emel ne ile mümkündür? Tayyip lokma ile mümkündür. Habis, şüpheli, Allah'ın emretmediği lokma yiyen kişi salih emele muktadir olamaz. Zikre muvaffak olamaz, kalp zikrine. Şüphe yiyenin dininin tamamı şüphededir. Dininin asli hükmü nedir? Dininin asli hükmü, dininin aslı ve esası helale boğazımıza giren tayyibe dikkat etmektir. Ondan sonra Cüneyt Bağdadi Hazretlerinin, yani Cüneyt Bağdadi Hazretleri dahi şeytanın o sözünün karşısında ne diyeceğini bilemedi. <laughs> Hani bir gün karşımıza çıkıyorlar ya, sen niye itaat etmiyorsun diye. Halbuki şeytani bir laf değilse bu sözünüz, ispat edin bakalım. Takvim yaprakları ortaya koymuş şüpheyi terk et diye. Senin vaazının, bunun vaazının, şunun vaazının içerisinde dolu dolu işte şüpheyi terk sahifeleri vardır. Ama gel gör kendini terk etmiyorsun. Kime diyorum? İşte kendi arkadaşlarıma diyorum. Kendi arkadaşlarıma. Benim işte yetkim bu kadar. O zaman ben kendimizi düşünelim. O filana mı demek istiyorsun, şuna mı? Hayır. Kendimizi düşünelim. Kendi soframız, kendi evladımız, kendi çevremiz, kendi denkimiz işte. Evet. İşte Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin ruhuna Allah Teala'dan hitap yetişiyor. Şöyle bir mana yetişiyor. O iblisin o sözüne karşılık ne diyecek? O mana ilka olunuyor kalbine. Buyuruyor ki, yalan söylüyorsun. Evet, o sırada ona şunu söylemem için ruhuma nida geldi buyuruyor Cüneyt Bağdadi Hazretleri ve o sözü söylüyor şeytana, cevap reddiye. Yalan söylüyorsun, şayet onun kulu olsaydın emrine boyun eğip iradesinin dışına çıkmaz, yasakladığı şeyin dışına çıkmazdın. İblis bunu işitince esefinden işte, evet, neymiş <laughs> yasakladığın şeyin dışına çıkmazdım. İblis bunu işitince esefinden bir çığlık atar, billahi beni yaktın deyip kayıplara karışır. Şimdi biz de itaat ediyoruz der de Allah'ın emrinden dışarı çıktıysak o zaman bu itaat değildir. Bakın Cüneyt Bağdadi Hazretleri'nin sözünü tekrar söyleyelim. Eğer sen itaat ediyor olsaydın Emrine boyun eğmiş olurdun. Allah Teala bize neyi emrediyor? Tayyibe emrediyor. Evet, takvim yapraklarımızda hangi talimat var? İşte şüpheyi terk talimatı vardır. Bakın geçen takvim yaprağında hadis-i şerif geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mümin kime benzer buyurdu? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne meselel mümini kemeselin nehleti. İşte müminin misali bal arısına benzer mümin. Ekelet tayyiben, tayyibi yer ve vedaat tayyiben, tayyibi verir, imal eder, tayyibi koyar senin önüne ve vekaat felem teksir ve lem tufsid. Bir çiçeğe konduğu zaman da kırıp bozmaz, zarar vermez. Müsned Ahmet bin Hanbel. Bakın tayyip lokmayı emrediyor bize takvim yaprağımız, Merkezi Muhammediye, dinimiz. İtaat istiyorsak demek ki tayyip lokma yememiz gerekiyor. Tayyip lokma. Din büyüklerinden bir zat ne buyurdu? Biz etçi değiliz ama et imaliyle meşgul oluyoruz dedi. Bak. Bakalım yani etrafta, çevrede. Arkadaşlar, kendi arkadaşlar. Diğerleri bizi görerek örnek alacak. Biz bunları yola koymamız lazım. Önce biz kendi soframızı düzeltmemiz lazım. Bakın işte kaçıncı sayısında denildi bu? Sanırım kaçıncı? 4 Mayıs Çarşamba. Bakın yeni hadis-i şerif bize itaat edeceksek hadis-i şerif imali de orada söyleniyor. Demek ki tayyibi imal etmemiz gerekiyormuş. Zira büyük alimlerimizden bir zat gözünle görmediğini yeme, gözünle görmediğine güvenme, güvenmediğini yeme buyurdu. Daha hangi itaattan bahsediyoruz? Demin şeytanın ben Allah'tan başkasına itaat etmem, itaat itaat diye kendi isyanını itaatla örttüğünü nasıl da gördük. Ve Cüneyt Bağdadi Hazretlerinin sözü de bizim şiarımız olması gerekiyor. Eğer hakikate itaat etseydin Allah'ın dininin, emrinin dışarısına çıkmazdın diye. Ruhsata kaçmak, özür yokken ruhsata kaçmak zındıklıktır. Zındıklık nedir? Allah'ın emrinden dışarı çıkmaktır. Allah'ın emrinden dışarı çıkmaktır zındıklık. Deminki hadis-i şerifi şerh edelim. İmal var mıdır? Vardır. Tayyibi imal edelim, koyalım sofralara, müminlerin sofrasına. Ömer radıyallahu anh ne yaptı? Sırtında erzak taşıdı bir dul kadın yetim çocukların evine ve yanında hizmetçisi ben taşıyayım dediğinde yarın halifenin hesabını sen vermeyeceksin, Allah halifenin hesabını sana sormayacak diye kendisi götürdü sırtında çuval erzak dolu. Yani mesuliyet vardır. Ümmeti Muhammed'in karşısına tayyip lokma koyma mesuliyetimiz de vardır. Çünkü yeryüzündeki لِيَسْأَلُونَ الصَّادِقِينَ عَنْ sıdkıhim. Yeryüzündeki tüm cereyandan ilim ehli mesuldür.
Para yok değil ki. Elhamdülillah. Yeter ki biz o gelen parayı lükse, zinete harcamayalım. Çünkü lüks nerede, zinet nerede diye sorulmayacak kabirde. Niye tayyip lokma yemedin, niye haramdan sakınmadın diye sorulacak. Kallet hileti ente vesileti huz biyedi ya seyyidi ya Resulallah. Bu HIDIRELLEZ gecelerinde işte şu mübarek Nisan yağmurunun yağdığı şu yeşiller. Allah Teala bize hakiki tavbe, kamil iman versin. Fi emanillah.